Günaydın. Bugün burada son günümüz. Çocuklar deniz kenarında. Biz de evi boşalttık. Dedik ki bugün sahilde kahvaltı edelim. Börek alalım dedik. Şimdi börek almaya börekçiye gidiyoruz. He aşkım? Kartal da geliyor.
Bir saat.
Deniz pırıl pırıl, hava çok sıcak, çok güzel. Çok hafif bir dalga var. Ama deniz çok güzel bugün de.
Ne bizim tatilimiz?
Kartal, bugün eve dönüyoruz. Ne diyorsun? Dönelim mi?
Ne?
Dönelim mi eve?
Hayır.
Ne yapacağız?
Bırakacağız, eve gitmeyeceğiz.
Ha. Hayır hayır. Böreğimizi yiyeceğiz. Sonra denize gireceğiz. Sonra İstanbul'a kendi evimize gidiyoruz. Ne dersin?
Hayır. Ben de börekçiden tatilden orada yürüyeceğim.
Anneciğim böreği aş artık. Bak ne güzel süslemiş.
Hayır anne, ben orada burada yürüyeceğim. Ben burada yiyeceğim.
Kartal'ın şimdi bir tane arkadaşı var. Ondan girecekler ikisi burada. Onu bekliyor. Heh, geldi.
Kim o ya?
Hadi girin.
Benim hep Mihriban Bayram yazar.
<laughs> Yaman seni, bak ikiniz de gözünüzü böyle koyun, resmini çekeyim. Hayır, gözünü koy böyle elindekine. Gözünüze koyun.
Sen de koy.
Sen de koy. Onur şöyle tuttursana onları. Heh, bak kartal gibi yap. Dur bir dakika, senin gözün dönmüş. Dur bir dakika dur.
Bunu bırak. Buraya bak.
Bana bakın, gülümseyin.
Buraya bak. Buraya bak Yaman.
Gülümseyin. Yaman bana bak bana. Böyle kafanı dönder.
Buraya bak ulan, buraya buraya bak.
<laughs> Kartal bana bak.
Buraya.
Aa, <laughs>
Ben yeşil
Buraya bak buraya.
İki.
gözlüyorum.
Ha.
Ben de seni gözlüyorum.
<laughs> Kartal. Toplanma saati. Al onu da, ıslaklarımızı da aldık. Ha? Kartal hala oyun oynuyor ama gidiyoruz. Gerçekten gidiyoruz artık. <laughs> Dur bir, dön, bir topa vursun ya. Annem gitmeyelim mi? Ne yapacağız?
Bekleyin burada. Ben de en azından geçeyim.
Tamam, bekleyelim.
Dönüş yolundayız, evet. Her tatil bitişi gibi. Ay hadi uyu sen annem, kapa gözlerini. Herkes bayılmış vaziyette. Kuzey uyuyor musun? Yok. Yok ha. Evet, çıktık saat beş gibi falan. Çok gecede kalmak istemedik. Ee, çünkü günübirlik gelenler falan da tabii ki İstanbul'a dönenler oluyor ve çok tabii ki trafik oluyor. Ondan sonra çıktık, şimdi gidiyoruz. Tatil bitti Onur Bey.
Çok şükür.
Nasıl bir tatildi?
Güzel, Allah'a şükür olsun.
Yazı da bitirdik, tatili de bitirdik. Okul başlayacak derken, yağmurlar, kış derken hop tekrardan o kış, uzun kış günlerine, karanlık, soğuk kış günlerine döneceğiz. Zaten yaz başlıyor. Haziran'dan sonra değil mi? Temmuz, Ağustos yaz zaten. Haziran deniyor ama tabii Temmuz, Ağustos daha çok yaz. Sonra e, işte sonbahardı, kış derken tekrar yazı bekliyoruz sonuç olarak biz.
Ben aşka bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Dome. Mamita Latin saçı platin, gel beni kontrol et. Vücut tutu sigarayı paflı.
Ama anne.
Eve geldik. Dın dın dın. Dram müziği çalabiliriz.
Anne ama anne ama ben ben anne ben anne internetim yok mu?
Hepimizin lazım. İyi misiniz?
İyiyiz.
İyi ya, çabuk geldik değil mi? Trafiğe kalmadık.
Evet.
E, cumartesi günü olmasının da tabii etkisi var. yedi gibi geldik. Aşkım tabii ki geldik. Maalesef internetimiz yok. Ee, internetsiz ne yapacağız? Yaşayabilir misin?
Uyuyacağız.
Ha?
Uyuyacağız.
Ha, iki amacımız var zaten bu dünyada. Çok mantıklı, güzel, evet, tamam.
Anne.
Hı.
Anne, bu on beşti.
Hı hı.
Artık çıkabilir misin?
Takabilirim.
Peki.
Ama şarj aletini bulmamız lazım. Al bunu götür şimdi, ben biraz oyna get alacağım.
Ben de.
Hayır, dur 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 diyorum, dur diyorum. Bak. Oğlum dur diyorum. Oraya bak, burada şeyler var. Şuraya otur. Şuraya. Şuraya otur. Kapağını şey yap. O nereden?
Bunu değil misin?
Evet, iki posta çamaşır, banyolar derken birazcık acıktık. Evde olan malzemelerle bir şeyler yaptık.
Evet.
Hadi bakalım, bakalım tadına.
Dur. Dur şu.
Anneciğim yiyeceğim. Dur, onun sapı yenmez, dur. Ah. Çok sever turşuyu. Hadi ye. Oy, güzel mi kıtır kıtır? Hadi Kuzey.
Hı.
Hadi başla.
Hakikaten.
Hadi al ekmeği, ekmek ban.
Tamam tamam.
Kartal bir tane bebek pide al annem. Ne dersin?
Ama anne.
Asya bir bardak getirir misin kardeşine? Arıyorsun.
Bir lazer. Nerede bir lazer de.
Hangi lazer ya?
Şu mavi lazer de kedi olan bir böyle böyle kılıyor da öyle bir şöyle bir.
Hmm.
Ama ben bu kızdan çok korkuyorum ya.
Bilemedim anneciğim.
Böyle işte. Alamıyorum.
Oradadır ama. Ya da anneannendedir oğlum.
Dışarıya benziyor. Şimdi bak.
Bak kameraya bakarak yürüyoruz.
Buraya girince neden büyüyoruz?
Kameraya bak. Gel.
Hazır mısın? Yürü.
Bakın.
Buraya kadar yürü. Bu yürüdü.
Düşse komik olur.
E düşmedi.
Gel birlikte birlikte. Gel. üç, iki, bir yürü. Kameraya. Yürü, kamerayı kapat.
Düşmedi.
Hayır, bir yerde duracaksanız orada hep düşmeye devam etmeyecek mi?
Ama yürürken düşmesi lazım bunun.
Durunca. Bak. Bak düşüyor, devam ediyor.
Tam yürürken düşmesi.
Dur. Burada kal.
Bebekleri yapıyorlar, bebekler yere düşüyor. Bu yere düşsün diye yaptık da düşmedi.
Kötü.
Ne kadar akıllıca.
Kötü. Ağırlaşmış tatilden beri.
Go.